Su, süt, yağ, benzin gibi akışkan ve bulundukları kabın şeklini alan maddelere sıvı denir. Sıvılar kaşık, bardak, fincan, kova gibi standart olmayan maddeler tarafından ölçülür. Ya da ya da dereceli kap gibi standart olan maddeler tarafından ölçülür. Şekilde gördüğümüz kaşık, fincan ve bardaktan en fazla hangisi sıvı alır çocuklar? Gördüğünüz gibi bardağın büyüklüğü ve genişliği daha fazla olduğu için hacmi daha fazladır. Bu yüzden daha çok sıvıyı bardak alır. Diğer bir örnekte şekilde gördüğümüz kovayı hangi cisimle daha az turda doldururuz? Çocuklar, bardak gördüğünüz gibi daha çok su aldığı için bir turda daha fazla su. Fincanın hacmi biraz daha küçük olduğu için bardaktan daha fazla tur atması gerekiyor kovayı doldurması için çocuklar. Kaşığın hacmi ise en küçük olduğu için gördüğünüz gibi doldurma ve boşaltma oranı çok düşük. Dolayısıyla çok daha fazla tur atması gerekiyor. Bir tencerede dört kişiye yetecek kadar çorba vardır. Bir kişi için üç kepçe çorba yeterli ise bir tencerede kaç kepçe çorba bulunur? Bir tencerede dört kişilik çorbamız var. Bir kişi üç kepçe çorba, diğer bir kişi de üç kepçe çorba, diğer bir kişi de üç kepçe çorba, diğer bir kişi de üç kepçe çorba. Yani üç, altı, dokuz, on iki kepçe çorbaya tenceremizin dolması için ihtiyacımız vardır. iki portakal sıkıldığında üç bardak meyve suyu elde edildiğine göre altı portakal sıkılınca kaç bardak meyve suyu elde edilir? Çocuklar, altı portakalı isterseniz bir gruplandıralım. iki portakal, iki portakal, iki portakal. Gördüğünüz gibi üç gruba ayrıldı. Bu durumda her bir iki portakal için üç bardak meyve suyu çıktığına göre birinci grup için üç, ikinci grup için altı, üçüncü grup için toplam dokuz bardak meyve suyu elde edilir çocuklar.